Kayseri'de düğün sadece iki kişinin değil, iki ailenin birleşmesidir. Her şey görücülükle başlar. Aileler oğulları için uygun bir kız arar, beğenilirse dünür gidilir. Ardından söz kahvesi içilir, çarşıya çıkılır, kıyafet, ayakkabı, makyaj ne lazımsa alınır. Buna düzen denir. Nişan kalabalık olur, yüzük takılır, takılar dağıtılır, hediyeler verilir. Kız tarafı düğüne kadar akrabaları ağırlamaya başlar. Buna dünürlük oturması denir. Davetiye yoktur. Okuyucu denen biri herkesi tek tek sözlü olarak davet eder. Düğün haftası bellidir. Pazartesi kalın duası, salı gelin hamamı, çarşamba kına gecesi, perşembe ise düğün. Gelin, yengeler eşliğinde koçularla oğlan evine götürülür. Düğünden sonra kız arkası ziyaretine gidilir, damat tanıtılır. Ve gelin her gittiği evde elbiselerini sergiler, takılarını takar, el öper. Kayseri'de düğün, kültürle yoğrulmuş bir hayat ritüelidir.